Bosna Hersek mücadelesinde veya Saraybosna kuşatması altında şehitlerimizdir. Tam olarak 1503 şehitimiz var. O sayıdan 10 kişiye yakın gayrimüslim burada yatmaktadır.
Kaç?
10 kişiye yakın gayrimüslimler, bayanlar ve erkekler var gayrimüslim olanlardan. Diğer kişiler ise 1945'ten işte 1995 yılına kadar Saraybosna Hersek mücadelesinde ve Saraybosna kuşatmasında şehitlerimizdir. Ali İzzetbegoviç'i siz zaten tanıyorsunuz. Dernekleri de biliyorsunuz. Nerede doğmuştur? Bosna Çamaşır'da doğmuştur kendisi. 1925 senesinde doğmuştur. Aynı zamanda <laughs> 2003 senesinde vefat etmiştir. Kendi hayatında ilkokulunu Bosna Çamaşır'da bitiriyor. Devamında liseyi ve aynı anda Tarım Üniversitesi'ni ve Hukuk Üniversitesi'ni Saraybosna'da bitirmiş oluyor. Kendi doğduğu dönemler zaten Yugoslavya döneminde doğmuş oluyor ve Genç Müslümanlar Derneği ile İslam'la aynı anda tanışmış oluyor. Ve tabii ki yazdığı kitaplarından dolayı hiçbir kitabında komünist kelimesi geçmeden maalesef 8 seneye yakın hapis cezası yatıyor. İlk Saraybosna davasında ve ikinci Saraybosna davasında olarak suçlu olarak bulunuyor. Benim onlar eserleri sorarsanız İslam Deklarasyonu, İslam Doğu ve Batı'nın arasında ve Benim Özgürlüğüme Kaçışım kitapları yazmaktadır. 1991 yılından itibaren 1991'den itibaren Bosna Hersek'in bağımsızlığını kurmuş oluyor ve Bosna Hersek Cumhuriyeti bağımsızlığını kazanmış oluyor ve Boşnakların ilk savunma partisini SDA Partisi'ni kurmuş oluyor. 1995 senesinde ise %52 Boşnak Partisi'nin SDA Partisi'nin kazanmasını sağlanıyor. Ve o dönemden bugüne kadar SDA Partisi ayakta kalıyor ama maalesef o dönemdeki SDA Partisi ile bugünkü SDA Partisi, Boşnak Savunma Partisi aynı değil. Geçen seçimlerde maalesef Başbakanlığı kaybetti ve devamında maalesef şu an SDA Partisi içerisinden temizliği yapılmaktadır. Çünkü artık o Adem'in kurduğu parti ve şu andaki bugün kurduğu parti aynı parti değil maalesef. Tam sağ tarafımızda karşınızda gördüğünüz mezarlar Vatikan tarafından rezervasyon yapılmıştır. O gördüğünüz mezarlar hepsi Osmanlı mezarlarıdır. Sarı olan mezarlar ya o dönemde vezirler devlet görevlisidir veya alimdir. Tam arkamızda gördüğünüz Türk bayrak olan bölge nedir? Sorarsanız Mevlevi Hane'dir. Mevlevi Hane zaten biliyorsunuz Mesnevi Manevi veya Mevlevi tarikatından gelmiştir. Biliyorsunuz Mesnevi Manevi toplamdan 6 ciltten oluşan bir kitaptır, bir eseridir. Farsça yazılmıştır. 6606, 6666 tane beytten oluşturuluyor ve hepsi Farsça'da yazılmaktadır. Şu anda her perşembe günü 2 saat akşam ve yatsı namazının esnasından 2 saat Mesnevi Manevi tefsiri yapılmaktadır. Bizim boşnak bir hafızımız var. Farsçayı çok iyi biliyor ve her beyti yaklaşık 2 saat açıklanmasını yapıyor. Hemen sol tarafımızda görürseniz sol tarafta neyi görüyorsunuz? Küçük tabya veya Biz Boşnak Top Meydanı diyoruz. Çünkü Ramazan'da iftarın seslenmesi yukarıdan başlar, top açılır ve aynı zamanda biz burada iftarın ne zaman yapıldığını sesini duyabiliyoruz. Bunun sol tarafı, kabrin sol tarafı şehir duvarları devam edilmektedir ve yukarıda Vişegrad kapısı vardır. Onun arkasında daha bir tane kapı var. Bu ne anlamına gelir? Saraybosna'nın yukarıda olması, aşağıda değil. Ve yukarıda bir tane meydan vardır. Yaklaşık Türkçe yazılı şeklinde meydan. O meydan aslında Saraybosna 1463, 1463'ten 1561 senesine kadar Saraybosna'nın aslında yerleşim yerleri yukarıdadır. Yukarıdaki evlerin ve gördüğümüz meydanı. Bu tarikata bakarsınız zaten yarın tekkeye gideceğiz. Alperenler Tekkesi'nde Kadiri Tarikat, Nakşibendi, Halveti, Rufai. Bunlar hepsi Osmanlı döneminden gelmiştir. Ve aslında ki buradaki İslam'ın yayılmasında en büyük onlar etkisi olmuştur. Etken olmuştur. Çünkü tarikatlar ve Sufiler bu bölge gönüllü şeklinde dava, buradaki İslam'ı onlar yaydırmışlar. Evet, maneviyat onlar kaldırıyor. Devam ediyoruz.